Birkaç saat önce doğmuştu o bebek. dört saat ya da altı saat diye bilgiler var.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
dört saat önce ya da altı saat önce doğmuş bebeği kuvvetle muhtemel kız olduğu için cinsiyeti, yani cinsiyetinden dolayı diri diri, diri diri bakın değerli izleyenler toprağa gömdüler.
Allah'ım ya Rabbim.
O bebekcağızın herhalde çabasıyla artık bebek refleks ayağının biri dışarı çıkıyor.
İnsanlık nereye gidiyor ya?
O şekilde fark ediliyor ve bebek çıkarılıyor.
İnsanlık nereye gidiyor arkadaş ya?
O çarpıcı görüntüleri izleyelim. Ee, sesini de açalım e, Ali. İzleyelim görüntüleri. Bakın o bacak fark edildikten sonra neler oluyor. Evet, o işaretli bant gelsin.
Vallahi şimdiden bile bak Instagram'da bize yazmaya başladı şimdiden Bircan, insanlar acayip.
Evet, gelsin.
Hmm. Allah'ım ya.
Evet.
Of.
Yani bunu da gördük. Bunu da gördük.
Of of of.
Ömür şu görüntüleri bir daha oynasana, ben anlamadım yani, şoka girdim, beynim bey, beynim yandı, bu
Ee, bir bebek e, oynayacak. Bakın ben tekrar e, çok... Tamam.
Of.
gömüyor mu? Biri tepki gösterdiği için sonradan korkudan mı çıkarıyor?
Hayır.
Ne oluyor anlamadım ya.
Bak ne diyor? Bak altta başta ne diyor Nihat? Bebek ayakları...
Ha, bir dakika dursana şurada, bir dakika dur dur, ben vallahi uzaktan mı göremedim, ne oldu?
Alttan sesle duyabiliriz. Doğa, V S F olarak, V S F olarak verin.
Evet evet ya, sen bir yakınlaş bakayım.
Bir dakika dursana ya.
Bebek ayakları dışarıda kalınca fark ediliyor. Gömmüşler zaten bebeği. Henüz değerli izleyenler dört saat ya da altı saat önce sesini duyabiliyor muyuz yayında? Ali.
Sen bacağını gördün mü Nihat?
Evet şimdi çıkardı.
Ali. Hayır, benim sesim değil.
Anlamadım.
Şeyi duyabiliyor muyuz? Ortamın sesini. Tamam. Bak biraz şimdi Ali biraz geri gelelim Nihat.
Ömür.
Daha net anlayacaksın.
Evet ya, ben uzaktan biraz görüntü net değil ya, o yüzden oradan burada yakına gir.
Geri gelelim. Tamam. Bak şimdi bak ayağı ya da kolu orada.
Ah ah.
Bacakları fark ediliyor.
Ah canım ah.
Derhal etraftakiler
Aa, ya
koşturuyorlar oraya. Görüyorsun değil mi şu an net? Evet. Derhal koşturuyorlar ve bebek zarar görmesin diye de yavaş yavaş ağır ağır oradan çıkarıyorlar bebeği.
Of.
of Allah'ım ya.
Gömmüşler. Diri diri gömmüşler değerli izleyenler.
Ay diri diri gömmüşler.
Birkaç saatlik bebeği diri diri gömmüşler. Şu anda bakın çıkardılar. Şu anda çıkardılar. Bebek ağlıyor, sesini duyuyoruz. Biraz yükleyin sesi.
Aynen dediğin gibi oluyor Ömür.
Oy.
Aynen çıkartıyor.
Evet.
Ay.
Sonradan ayağını görüyor ya.
Ve bebeği kurtarıyorlar. Bebeği kurtarıyorlar. Hastaneye götürüyorlar. Bebeğin sağlık durumu çok şükür ki iyi.
Of.
Ama kim, hangi manyaklar bunu yaptı?
Abi bu insanlıktan çık.
Ya, kız bebek cinsiyetinden dolayı kuvvetle muhtemel.
Bunlar insan değil ki ya. Eğer cinsiyetinden dolayıysa ben sana söyleyeyim. Bunca yıl insanoğlunun teknoloji adına insanlığa yapmış olduğu hizmete yazıklar olsun. Demek ki hepsi boşaymış. Gerçekten boşaymış yani Ömür.
Bu şimdi cahiliye döneminde sen hep anlatıyorsun ya.
Ya cahiliye döneminde yani eğer biz yirmi birinci yüzyılda cinsiyetinden dolayı doğan bebeği diri diri toprağa gömeceksek demek ki demek ki o cahiliye döneminden bugüne yani on beş on altı asırdır insanlığa, dünya insanlığa hizmet etme noktasında okul okuyanlar, kitap yazanlar, ışığı bulanlar, elektriği bul, icat eden, telefonları, yolları, trenleri vesaire insanlığa hayatını kolaylaştırıcı ne tür teknolojik hizmet varsa ya bunlar şu an mezarında ters döndü ya.
Ne dedim bir daha söyle. Ha. Ve vay halimize. Değil mi? Boşa gitti.
Bunlar mezarında ters döndü arkadaş ya.
Bir...
Ee,
Vallahi ters döndü ömür yani. Bunlar boşuna mı buldular bu hizmeti? İlk kitapları yazdılar, teknolojiyi getirdiler önümüze koydular ya.
of bak insanların yorumları çok fena.
Cahiliye dönemine geri dönmüşüz, haberimiz yok ya.
Nefesim kesildi sanki yazmışlar. Bu bebeği görünce yaşama olan ve dünyadaki tüm umutlarımı kaybettim yazıyor bir izleyicimiz Zeynep Hanım mesela.
Çok güzel söz biliyor musun?
Evet.
Çok güzel söz Bircan.
Yaşamdaki bütün dünya umutlarımı kaybettim diyor.
Zaman zaman bizde de bu oluyor.
Ya biz böyle insanlarla aynı dünyada yaşıyoruz yani ben.
Bebeğin kız olmadığını söyleyenler var. Biz tabii yakından göremiyoruz.
Ben bilgileri okuyayım. Ee, Hindistan'da dört ya da altı saatlik olduğu tahmin edilen yeni doğmuş bebek canlı canlı toprağa gömülmek istenirken kurtarıldı.
Bir bakalım.
Bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. dört ila altı saat önce doğduğu tahmin edilen kız bebek acil olarak topluluk sağlık merkezinde tedavi altına alındı.
Hı hı.
Ülkenin kuzeyindeki Odisha bölgesinde Jajpur kentinde Hindistan Sağlık Bakanlığı'na bağlı sosyal yardım görevlisi çevre sakinleri tarafından şans eseri kurtarılan bebeğin, çünkü tesadüfen fark ediliyor o ayak ya da e, koldan, sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Bebeği kurtaranlardan Alok Ranjan Raut, bebeğin sadece ayaklarının toprağın üzerinde olduğunu fark ettiklerini ve yeni doğanı baş aşağı gömülü bir... Oo, baş aşağı gömmüşler bir de.
Of.
Baş aşağı gömülü bir şekilde boğulmaktan son anda kurtarın.
Yani bütün, bir dakika bir dakika, bütün bedeniyle koymamış mı onu oraya, anlamadım.
Baş aşağı gömmüş.
Baş aşağı gömmüşler.
Ağzı toprağa
Bak buradaki
Tam baş aşağı, hayır baş aşağı gömdün de ayakları niye dışarıda bıraktın?
batıyor.
Yani gömersen
Zaten boğulması.
o ayakları çocuk çırpınınca dışarı çıkmış olabilir.
bütünüyle, ha, o, o olabilir.
Ay bu ne de ay ne diyorsunuz ya?
Şimdi e,
Ay anlattığınız şey öyle bir şey yok ya. Anlattığınız şeye bakın.
baş aşağı gömmüşler.
Böyle çocuğu gömmüş, çocuk da ayaklarıyla. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya. Bu nasıl bir insanlık?
Şimdi bundan bir sene önce bir ateist bir arkadaşım vardı Bircan.
Şuram tutuldu. Hı.
Bircan ateist bir arkadaşım vardı. Ee, onunla zaman zaman böyle konuşuyoruz, tartışıyoruz vesaire.
Ses duyulsun.
Bana dedi ki ya Nihat dedi, işte Kur'an'da dedi bazı yer hani Allah'ın yazdığına inanmıyor Kur'an-ı
Ses duyulsun.
Hı.
Kerim'e. İşte o zamanki siyasetçiler vesaire biri yazmış diyor. Ya diyor hiç diyor bir kız çocuğunu diri diri toprağa gömülür mü kardeşim diyor. E Kur'an'da evet evet ateist Ömür.
Ateist mi diyor bu?
Hı.
Kur'an'da yazıyor yani. Kur'an-ı Kerim'de cahiliye dönemiyle alakalı da çocukların diri diri toprağa gömüldüğü vesaire var. Ya diyor bu bana diyor hiç şey gelmiyor yani çok komik geliyor diyordu bana.
Hı.
Yani kız çocuğu niye toprağa gömülür, manyak mısınız siz?
Bu kadar da kurgu olmaz diyor yani.
Ya bu kadar da senaryo olmaz dedi yani, yalan yalan da bu kadar yalan olmaz. Bak düşünebiliyor musun?
Görüyor musun? Bak al.
Alsana ya, iki bin on yedideyiz.
Bak iki bin on yedideyiz sevgili Ömür'üm.
Bak. Ateistin inanmadığı diyor. Bak o kadar abartıyor.
Şimdi o ateist arkadaşım o kendini biliyor. O kendini biliyor, bizi de izliyor her sabah.
Ha.
Her sabah izliyor, adını da vermeyeceğim. Bak iki bin on yedi Türkiye'sinde oluyor.
Türkiye değil, Türkiye değil, Hindistan.
Türkiye'de mi? Hindistan.
Hindistan ya dünyada.
Ülkesi, dünyasında.
Dünya, dünyada oluyor.
Ya artık hepimiz bir köy olduk yani. Dünya küçücük
Doğru.
Dünya, doğru söylüyorsun.
bir köy oldu arkadaşlar yani.
Ne fark eder abi Türkiye'de olsun.
Ne fark eder bak şu an
Türkiye'de kırk günlük çocuğa e, affedersin burada cinsel istismarı anlatmadık mı?
dünya ayağa kalkıyor. Dünya ayağa kalkıyor Ömür.
Şu olaydan çok farklı değil bence.
Ya o, ya abicim dünya artık teknolojiyle birlikte dünya küçücük bir köy haline gelmiştir.
Belki de daha vahim, bilmiyorum.
Bak şu an insanlar onun dilini, dinini, ırkını, mezhebini sormuyor. Şu an yüzlerce insan Instagram'da bana kahrolduk, mahvolduk, gözyaşlarımızı tutamıyoruz, lanet olsun böyle insanlığa diyor Ömür.
Bir şey dedim bana Ali, ben anlayamadım.
Lanet olsun diyor.
Ha evet, tamam. Mesaj yağıyormuş, onu söylüyorlar.
Evet evet ben de onu söylüyorum ben yine.
Evet.
Yani bu hepimizin insanlığın acısı bu.
Mesaj yağıyor.
Aylan bebek de öyle değil miydi? Bir aylan bebek, oradaki bir aylan bebek o denizde kıyıya vurmuş bir balina gibi.
Tabii tabii.
Bir balina gibi ölmüş bir balina gibi veya balina gibi kıyıya vurmuş bir balina gibi.
Yok, balina kıyıya vurunca... Hayır, dünya ayağa kalkıyor canım balina kıyıya vurunca.
En son burada da artık biraz utandıklarından, yani kendi hani devleti yönetenler değil de halklar ne oldu?
Nihat, ne oldu biliyor musun? Aylan bebek zamanında biz e, o yabancı çocuklarla talk show yapıyorduk. Elinoğlu projesini.
Aha.
Biz o hafta
Şeyde
Sesi alalım mı? Ben seni bile duyamıyorum.
birazcık sesi düşelim.
Seyirci nasıl duysun?
Biz o hafta dedik ki editoryal olarak,
evet.
Ha.
A T V'de yaptığınız program
çünkü iç, tabii tabii içeriğine de biz
Evet, evet.
hatırlatalım da.
karar veriyorduk çünkü.
Evet.
Evet. Çok iyi işte.
Editoryal olarak dedik ki ya şimdi her milletten hemen hemen burada, her millet değil tabii de sekiz tane
Aha, aha.
sekiz dokuz tane vardı.
yabancı vardı.
Evet.
Tabii.
Amerikalısından İtalyanına, İspanyoluna
Bircan çok seyrediyordu o programı.
Çok çok sevdiğim programdı.
ee, falan filan.
Evet.
Japon'undan Korelisine. Dedik ki ya böyle bir olay yaşanmış. Şu masada madem böyle güzel bir masa oluşturduk.
Çok güzel masaydı ya.
Hep beraber bir tepki verelim. Bak Kadir de benim o yönetmenimdir aynı zamanda o projede.
Evet evet biliyorum, beraber yapıyoruz.
Kadir içeride şahit.
Evet.
Kabul etmediler biliyor musunuz? Aylan bebek olayında bir şey, iki kelime söylemeyi kabul etmediler.
Şaka mı yapıyorsun?
Biz söylemeyiz kardeşim dediler.
Aa!
Ya işte ben diyorum ya bizim insan başka. Ben çok yaşadığım için söylüyorum bunu.
Ne diyorsun ya?
Söylemez korkarlar ya bunlar korkarlar.
Girmediler Avrupalılar topa.
Girmezler Avrupalılar topa.
Hiçbiri mi?
Amerikalılar girmiyorlar.
Danilo da mı girmedi ya?
Ya girmez hiçbiri ya bunlar.
Hiçbiri girmedi.
Bunlar zalim, bunlar gaddar.
Kusura bakmasınlar.
Bunlar gaddar.
Ama yazdı, ama çok ayıp ya.
Bunu, bunu söylemek zorundaydım ve şimdi söylüyorum burada.
Şimdi ee,
Bak Aylan bebek konusunda bile girmediler.
Çünkü niye girmiyor biliyor musun Bircan?
ha.
Dönüp dolaşacak, iş kendisine dönecek.
Ya gelmiş Türkiye'de.
Buna ama ama ne kadar dönebilir, çocuk ölmüş
Hayır.
Ya,
ya.
Ya burada gelmiş ekmek yiyorsun kardeşim ya.
ya.
Yapma ha. Sen Türkiye'de ekmek yiyorsun, Müslüman ülkede.
Böyle nankörlük olmaz. Türkiye'de kıyıya çocuk vurmuş ya.
Diye.
İki kelime söyleyeceksin. İnsanlık için söyleyeceksin.
Ay Allah'ım ya.
Biz burada İngiltere'de bir şey, İngiltere'de bir, bir saldırı
Şu an çok şaşırdım biliyor musun?
Ben söylüyorum işte.
oluyor, orada saldırı oluyor, burada saldırı oluyor. Ama kardeşim, bak tekrar ediyorum.
Maalesef.
Dünya artık küçücük bir köydür. Hepsinin acısı bizim acımızdır. Tüm mazlumların acısı.
Aynen.
Yani Türkiye'de de oldu. Burada diri diri gömdü. Türkiye'de de o namussuz Himmet miydi neydi?
O
Ha, şeyi
Evet, Himmet
o
diyorsun.
Aktürk.
alçak hem tecavüz edip öldürdü.
Sapık. <clears throat>
Irmak'ın e, katili.
Irmak. Belki de diri diri öldürdü. Onu da bilmiyoruz yani. Diri diri gömdü. Onu da bilmiyoruz yani.
Ah ah.
Onu da bilmiyoruz abi.
E, tabii yok, e, bu evde boğmuş onu battaniyeyle falan da.
Onu da bilmiyoruz. Ya bilmiyorsun. Baba boğdum diyor.
Ya tabii canım, ne farkı var yani?
Belki de alçak hani korkudan suçunu hafifletmek için de söylemiş olabilir yani. Bu nereye gidiyor bu?
E, o, o da olabilir.
Bu insanlık.
O suçun neresi hafifleyecekse.
Hayır ya işte,
Ay bu suç ya.
Nereden yani hiçbir
ya, ya
Tabii
tarafından hafiflemez.
cahil işte, onları bilmiyor musun Ömür yani?
tabii tabii. Şimdi bu e, şeyde izleyicilerimiz, şimdi kız anneleri, kız babaları şu anda çok yazıyorlar.
Bu nedir ya?
Ne diyorlar?
E, bizim en büyük hediyemiz kız çocuklarımız.
E benim iki kız çocuğum var. Ben dünyanın en mutlu insanıyım kardeşim.
Sen, sen dünyanın en şanslı adamlarından bir tanesisin, biliyor musun?
Ama gerçekten öyle yani.
Ama bu gerçekten böyle.
Ha erkek çocuk da başkadır ama ben mesela yani müthiş.
Kız çocuğun kıymetini e, bilen bir ülkede yaşadığımız için ben şu anda çok mutluyum. Kız e, çocuklara bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu alelacele gömülmüş diyorlar. Yeni doğan çocuk.
Sanki zaten yeni olmuş ki.
Alelacele gömülden çocuk, pardon doğ, yeni doğan çocuk da çok ayak hareket ettirirmiş.
Hmm.
O gömülmeyle üzeri tam kapanmayınca, o da çırpınınca yavrum benim, o da ayağını çıkartmış. O kendi kendini kurtardı. Görüyor musun Allah'ın mucizesini?
Zaten e, Bircan şimdi biraz zaman geçse çocukcağız e, şey baş aşağı gömüldüğü için bu olur.
Boğulacak ve ölecek.
Demek ki olay e, Allah'tan, Allah büyük işte.
Allah
Hemen fark ediliyor.
Öldürmeyen Allah.
Allah Allah çok büyük ve orası böyle kuş uçmaz, kervan da geçmez bir yere benziyor, biliyor musun?
Evet.
Yani gerçekten Rabbimin mucizesi. Allah da sizleri e, o mezarlarınızda baş aşağı düşürsün inşallah bunu yapanların.
Kim yaptıysa.
Kim yaptıysa.
Şimdi bebeğin durumu iyi çok şükür ki.
Bunu bak bizim sevgili Ömür, şu görüntüleri gördükçe ben beni Müslüman olarak dünyaya getiren Allah'ıma milyon kez hamdü senalar ediyorum.
Evet.
Aynı zihniyet o cahiliye döneminde dünyanın her yerinde böyle kız çocukları artık bir yönüyle diri diri toprağa gömülüyordu.
Tabii.
Bu sadece Orta Doğu'ya mensup bir şey değildi. Aynı zamanda Pompei'de, bugünkü İtalya'nın bir şehri olan Pompei'de de aynı şekilde kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Erkekler ise yeni doğduğunda satışa çıkarılıyordu. Biseksüellik, geylik vesaire almış başını gitmişti, topluma hakim olmuştu.
Evet.
Sevgili Ömür.
Evet.
O yüzden bunların kız çocuklarına değeri verip toprağa gömülmesinin önüne geçen Müslüman olarak bizi yaratan Allah'ımıza ne kadar şükretsek azdır.
Azdır diyorsun. Ee, şimdi şarkıcı Doğuş bizi izliyormuş, canım benim, seni çok severim. E, onun da iki tane e, erkek evladı var. Dedi ki Allah bağışlasın.
Evet, Allah bağışlasın. Benim de asker arkadaşımdır Doğuş, biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Hayırlısı olacak.
Tabii acım.
Evladın hayırlısı olacak.
Dedi ki kızım olmadan baba oldum de, saymıyorum bile dedi.
Selam olsun Doğuş'a da. İlgili görüntüleri dönelim.
Kız istiyorum diyor.
Ha Doğuş mu diyor?
Evet.
Hı.
İnşallah Rabbim sana da kız verir, güzeller güzeli eşinle çok da güzel çocukları var.
Amin.
Bak bir babadan bunu duymak, eskiden diyordu ya e, erkek adamın erkek çocuğu olur falan. O zihniyet yok artık.
He işte o, o söz ne biliyor musun?
Ne?
O söz güzel bir yere geldin. Toplumda var olan efendim erkek adamın erkek çocuğu olur sözü tamamıyla cahiliye döneminden kalma bir sözdür.
Hı hı.
Cahiliye döneminde söylerlerdi.
Hı hı.
Cahiliye döneminde kız mı gömün.
Hı hı.
Niye? Erkek adamın erkek oğlu olur.
O iş değişti kardeşim.
Bak erkek oğlu olunca ne oluyor biliyor musun? Şimdi daha trajikomik tarafı ne?
Söyle.
Erkek olunca ne oluyor? O dönemden bahsediyorum cahiliye. Erkek olunca da satışa çıkarılıyor. O zamanın oğlancıları, ağaları, bir para babaları hemen o tombalak doğdu maşallah elli akçe, yok bana altmış akçe.
Bak şimdi.
Açık arttırmaya çıkıyordu erkekler.
Ticaret için böyle yani.
Evet, doğan erkekler de satışa çıkarılıyordu.
Ah ah. Ah be. O iş değişti kardeşim.
Peki e, vaktimiz daralıyor.
Artık erkek adamın erkek damadı da olur, oğlu da olur.
Ya o söz, o söz tehlikeli, tehlikeli cahiliye döneminden kalma.
O işleri geçiyor. Tehlikeli işler.
Aman aman aman
Aynen öyle.
Peki de- devam edelim
aman aman arkadaşlar.
Geçelim.
istiyorsanız arkadaşlar. E, yorum yağıyor.
Yorum yağıyor. Şu anda herkesin nefesi kesildi yani.
Öyle mi?
Tabii canım.
Şu görüntüler.
Hmm.
Ben ama yani o çocuk kurban olduğum, yani nasıl fark edildi ben hala onu düşünüyorum biliyor musun Ömür ya?
Ay, ay, diyoruz ya, çırpınmış herhalde, ayağı dışarı çıkmış yani.
Değil mi? Oradan biri de geçerken mi görüyor?
O kol değildir zaten, ters gömüldüğüne göre ayaktır.
Orman mı orası? Bahçe mi? Nasıl oluyor ya? Ey kurban olduğum Allah'ım ya.
Peki şimdi.